Kendi kendimizin doktoru olmamızdan daha iyi bir şey varsa, o da doktorluk olmamamızdır. Bu aslında çok da kolay. Tek yapmamız gereken sağlıklı beslenmek ve kendimize iyi bakmak. Hatay bu anlamda tam bir cennet. Buradaki iki bine yakın bitki türünden üç yüz tanesi endemik, yani yöreye özgü. beş yüz elli tanesi ise tıbbi ve aromatik bitki. Başka bir deyişle Hatay aslında doğal bir ecza deposu. Yöre halkı bilimsel tıp yanında bitkilerin tedavi edici gücünü kullanarak da şifa buluyor.
Gerek bitkisel gerek hayvansal biyoçeşitlilik açısından zengin bir bölge ve hepsinin birlikte harmanlandığı bir alan. Bu kültürel zenginlikle doğal zenginlik birleştiği zaman çok güzel bir e, harman ortaya çıktı. E, burada da binlerce yıldır yaşayan insanlar var ve bu insanlar şifalanmak için doğayı kullandılar günümüze kadar. Bitkilerle şifalanmanın bir şey tarafı var, bir bilimsel gerçeklik tarafı var. Nitekim ilaçların çoğu da böyle keşfediliyor. Yani gidersiniz, yerel bir yerde bir şey kullanılıyordur, oradan bilgiyi alırsınız, sonra laboratuvara geçersiniz ve o e, bitki üzerine deneyler yaparsınız ve ilaç üretirsiniz.
Burada Hatay Amanos Dağları'nda çok çıkan en e, hemen hemen yüze yakın bir bitki çeşidimiz var. Ama biz müşteri ister, ona göre veririz kendisine.
Türkiye, sağlık turizminin Hatay, aromaterapinin ilk adresi olmaya ne kadar yakın? Sağlık, turizm ve akademik işbirlikleri yapmak için hazır mıyız? Expo iki bin yirmi bir Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.